Bu videoda TwinCAT ile CAM nasıl yapılır anlatılacaktır. Master ile Slave eksenler arasındaki ilişkiyi belirlemek için basit dişli oranları yeterli olmayabilir. İki eksen arasındaki ilişki CAM tablosu ile tanımlanır. CAM tablolarını tasarlamak için TE1510 TwinCAT 3 CAM Design Tool lisansına sahip olunması gerekir. Eğer bu lisansa sahip değilsek TwinCAT bu tablonun yaratılmasına demo amaçlı izin verir. Ancak kalıcı olarak saklanamayacağının uyarısını verir. Daha önceden oluşturmuş olduğum projeme geliyorum. Motion sekmemin altında Table bölümüne Master tablomu ve Slave tablomu ekliyorum. Eklemiş olduğum Master tablonun ismini değiştirebilir, Assign Axis ile ilgili eksene atamasını gerçekleştirebilirim. Mod, periyodik seçilerek CAM tabloların periyodik bir şekilde çalışması sağlanır. Slave tablomun ismini değiştirebilir, Assign Axis ile ilgili eksene atamasını gerçekleştirebilirim. Table ID, Motion Function'da kullanılacak tablo numarasıdır. Bir CAM tablosu hazırlanırken servo motorun pozisyon değerlerinin belirlenmesi için Insert Point ikonu seçilir. Pozisyon değerlerimizi belirleyelim. Belirlenen pozisyon değerlerini yukarıdaki tablodan güncelleyebiliriz. Pozisyon değerlerimizi güncelleyelim. Pozisyon değerlerimizi belirledikten sonra hız ve ivme grafiğini incelememiz gerekir. Bu grafiklere erişmek için tablo üzerinde sağ tıklanır. İkinci grafik hız grafiği, üçüncü grafik ivme grafiğidir. Konum grafiği hazırlanırken ikinci ve üçüncü grafiklerdeki hız ve ivme değerlerini de göz önünde bulundurarak konum grafikleri hazırlanmalıdır. Servo hareketlerinin yumuşak olması için hız ve ivmede ani sıçramalardan kaçınmak isteriz. Vuruntusuz bir şekilde çalışmak için hız ve ivme hareketlerinin geçişinin sürekli olmasını arzu ederiz. Oluşturmuş olduğumuz tabloda hız grafiğindeki ani değişimi görebilirsiniz. Bunu düzeltmek için fonksiyon değişikliği gerçekleştirelim. Otomatik seçeneği bizim için en ideal hız değişimini verir. Main programıma geliyorum. CAM tablosu oluşturulduğunda CAM ile ilgili fonksiyon blokları projeye ekleyebiliriz. Bu fonksiyon bloklara ulaşılabilmesi için CAM'in kütüphanesi projeye eklenmelidir. MC-CAM'in fonksiyon bloğu master ile slave ekseni ilişkilendirir. MC-CAM'in fonksiyon bloğunun master girişine master eksenimi, slave girişine slave eksenimi bağlıyorum. Execute bu fonksiyon bloğu tetikler. Cam Table ID, Motion Function'da kullanılan tablo numarasıdır. InSync çıkışı iki eksenin senkron duruma geldiğini belirtir.
Master ile Slave eksenin hareketini daha rahat gözlemleyebilmemiz için projemize bir scope projesi ekleyelim. Master'ın modüle pozisyonunu ve Slave'in pozisyonunu ekleyelim. Login oluyorum. İlk önce eksenlerimi tetikliyorum. Eksenler enable edildiğinde ilgili eksenin enable olduğunu kontrol edebilirsiniz. Şimdi CAM'in fonksiyon bloğunu tetikleyelim. Fonksiyon blok tetiklendiğinde slave eksenimin senkron duruma geçtiğini görebilirsiniz. Senkron durumuna geçtiği zaman manuel olarak hareket edemez. Master eksenime hareket veriyorum. Gerçekleşen hareket eğrisinin tabloda belirlediğimiz değerlerle aynı olduğunu görebilirsiniz. Böylece TwinCAT ile CAM nasıl yapılır görmüş olduk.